Merhaba arkadaşlar, Girişimci Gençlik kanalına hoş geldiniz. Bugün yine arkadaşlarımıza ilginç sorular sorduk. Güzel cevaplar aldık. Hadi videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, isimler?
Muhammed
Seninki?
Yiğit.
Yiğit. Muhammed ya kaç yaşındasın?
18
Seninki?
18.
18 yaşındayız. Bir kadına veya bir erkeğe söylememesi gereken söz nedir?
Kilolusun şişmezsin.
Şişmansın başka?
Vay aklıma başka bir şey gelmedi. Kilo almışsın.
Kilo almışsın. Peki sen?
E, Kısa boylusun demek.
Oğlum kadına öyle denir mi lan manyak?
Abi ne bileyim. Aklıma gelmiyor.
Bir günlüğüne kız olsaydım ne yapardın?
Arkadaşlarıma verirdim abi sevinsin garipler.
Başka ne yapardın?
Vallahi abi verirdim ya parasına verirdim abi. Bir günlüğüne kızım değil mi zaten? Ertesi günde parayı yerdim.
Süper. <laughs> Kardeşim sen ne yapardın?
Abi kaliteli bir orospu olurdu.
Peki olduktan sonra ne yapardın onu söyle bize.
Abi en sevdiğim arkadaşlarıma verirdim ben.
Hiç çekinmezdim diyorsun yani böyle bariz verirdim diyorsun yani.
Sevdiğim bir insan herkese değil öyle. Tek bir insana aynen.
Neyse bir şey diyemeyeceğim. Kız nasıl tavlanır taktik ver.
İltifat ederdim abi.
Başka?
Mesela böyle çarşıda bir yerde kafede karşılaştık.
Evet abi.
Mesela abi giderdim yanına oturma izin isterdim böyle hoş davranırdım iltifat ederdim çok güzelsin falan diye. Köprüyü geçene kadar da, ayıya dayı diye yo dayıya ay mı diyorduk?
E, neyse ilk ayı veya dayı tamam.
Ayıya dayı diyeceğiz işte. Aynen.
Peki tamam. Evet. Sen kardeşim kız nasıl tavlanır? Bize taktik ver.
Abi güzel iltifat ederdim. Hani nasıl desem hani hediyeler falan verirdim. <laughs> Aklıma bir şey gelmiyor ki abi heyecan.
Tokadı yedin geri geldin abi.
<laughs> Yok abi.
Sende başka bir şeyler daha var söyle.
Vallahi abi aklıma gelmiyor. Mesela gittim yanına oturdum bir konuşurum. Bir boynu büküklerden girerim işte. İşte ailem yok falan. Acındırırım kendimi. Ne bileyim abi öyle denerdim yani.
Aman kızlar dikkat böylelerine kanmayın tamam mı?
Niye abi? <laughs> Niye benim şansımı kapatıyor?
Peki. Merhabalar isminiz?
Melisa.
Melisa Hanım yaş kaç?
18.
18. Melisa Hanım bir kadına veya bir erkeğe asla söylenmemesi gereken söz nedir?
Dişin kötü.
Başka?
Kötü kokuyorsun. Ya da o kadar yani.
Bir tane daha alalım.
Terlik giymişsin.
Terlik giymişsin. Bak bu iyiydi. Terlik giymişsin. Peki. Erkek olsaydın ilk ne yapardın?
Karı kız tavlardım.
Bize erkek nasıl tavlanır onu söyle.
Bir tane çocuk buluyorsun sokaktan. Diyorsun ki şunlara git sigara iste. Çocuk da gidiyor istiyor sigarayı. Sonra eee oğlan vermiyor. Sonra o çocuk sigarayı kaçırıyor bundan. Sen de gidiyorsun çocuğa sigara uzatıyorsun. Bu şekilde tanışmış oluyorsun.
İyiymiş. Başka?
<laughs> Dişlerin güzelmiş diyorsun.
Ve güzel kokuyormuş diyorsun. Peki, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Merhabalar, isminiz?
Mehmet Ali.
Mehmet Ali Bey, yaş kaç?
19.
Mehmet Ali Bey, bir kadına asla söylenmemesi gereken sözcük hangisidir?
Sözcük.
Veya kelime.
Bence. Orospu'dur abi ne diyeyim yani.
Başka?
Başka yüzüne karşı seni aldatıyorum. Ne bileyim şişmansın veya ne bileyim aa şuna bak daha dün başka bir oğlanla geziyordu bugün başka bir oğlanla geziyor. Misali.
Farklı bir bakış açısı. Evet, bence e, iyiydi. Peki, bir günlüğüne kız olsaydın ne yapardın?
Erkek parası yerdim abi. Bir gün boyunca. Ona karşı böyle bir çekiciliğim varsa istediğimi yaptırırdım yani.
Peki bir kız olsan nasıl bir kız olmak isterdin abi?
İnce belli.
Devam et.
<laughs> Zayıfı şirin bir şey ya. Ne diyeyim?
Kız nasıl tavlanır? Bize taktik ver.
Çok yanlış bir şey <laughs> sordum ama abi şimdi ben giderim ilk önce mesela kız şurada oturuyorsa çimde veya giderim karşısına otururum 2-3 göz göze gelirim.
Hı.
Eğer biraz da göz özgüvenliysem yanına gider merhaba ondan sonra ne yapıyorsun o duruma bağlı konuşmalar yaparım.
Hı hı.
Eğer olursa tamam iyi yani benim benim açımdan güzel olur ama olmazsa yapacak bir şey yok. Derim giderim.
Peki, evet. Kısaca özce anlattı. Teşekkür ederiz Mehmet Ali Bey. Yayınlıyoruz. Problem yok değil mi?
Yok abi sıkıntı yok.
Tamam. Merhabalar, isminiz?
Maide.
Maide Hanım. Yaş kaç?
19.
Maide Hanım, bir erkeğe söylenmemesi, asla söylenmemesi gereken söz sizce hangisidir?
Bence o seni geçer. Başka bir erkek karşı. Yani bir erkek karşında duruyor ya ka- e, başka biri var o seni geçer o senden iyi. Çünkü erkeklerin rekabetçi ruhu böyle aniden tavan yapıyor.
Tamam. Bir günlüğüne erkek olsaydınız neler yapmak isterdiniz?
Şey ya hani böyle erkekler gidiyor fitness'a falan böyle <laughs> yapıyor ya. <laughs> Onun dışında kavgaya giderdim.
Neden? Abi kadınlar da gidebiliyor.
<laughs> Yok ben sevmiyorum. <laughs> Ya erkek olsam herhalde öyle yapardım.
Erkek olsam fitness'a giderdim diyorsunuz yani.
Fitness'a gidip böyle üstü falan açıyorlar böyle kas yapıyorlar sonra <laughs> story atıyorlar ya <laughs> onlar.
Peki tamam. Erkek nasıl tavlanır?
Mesaj vererek. Gizli.
Mesela bize kısaca anlatır mısınız bunu?
Gizli gizli mesajlar verip kafasını karıştırmak.
Adamın kafası karışık olunca sana nasıl odaklanacak?
Hayır, asıl kafası karıştırdığı e, e, yer beni gösterdiği için.
Anladım. Önce balığı sersemletip sonra oltaya takılmasını beklemek gibi bir şey bu. Tamam, taktiğine saygı duyuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Yayınlıyoruz. Problem yok değil mi?
Yok.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün yine çok güzel bir video çektik. Aşağıdan şuralardan bir yerlerden kanala abone olmayı unutmuyoruz. Videoya like atıyoruz. Ee, ve yorumlarda sormak istediğiniz şeyler varsa mutlaka bizlere belirtin. Onları soralım. Sizlerin istediği yani sizlerin görüşleri bizler için cidden önemli. Ee, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.